Arkadaşlar merhaba. İkinci dereceden denklem sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sırada bir karmaşık sayı sorusu var. Karmaşık sayılarda tanımlı fx eşittir x eksi i, gx eşittir x i fonksiyonları veriliyor. Buna göre fog 1 eksi i değeri aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bileşke fonksiyon da karıştırılmış işin içine. Hemen oradan bir başlayalım. Sorumuz şu bakın. Fog 1 eksi i eşittir. Bu ifadeyi bildiğiniz gibi şöyle yazabiliyorduk. G 1 eksi i şeklinde şöyle. Şimdi bize lazım olan şu ifade bakın. Öncelikli olarak gx fonksiyonunda x gördüğümüz yere 1 eksi i yazacağız. Bakın gx fonksiyonu buradaydı. X gördüğümüz yere 1 eksi i yazacak olursak 1 eksi i çarpı i olur şöyle. Devam ediyorum. İçerideki işlemi yapacak olursak bakın açarsak i eksi i kare olur. İ karenin değeri karmaşık sayılarda bakın i eşittir kök eksi 1 idi. İ karede eksi 1 oluyordu. O yüzden yerine yazarsam i eksi eksi 1 olur. O halde buradan f i artı 1 bulunur. Şimdi bu ifadeye baktığımız zaman da fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere i artı 1 yazacağız. Yazıyorum hemen. İ artı 1. Orada bir de eksi i var bakın. Buradan eksi i'ler de birbirini götürecektir. Sonuç olarak da 1 kalacaktır. O halde doğru seçeneğimiz E seçeneği olur.